Hey arkadaşlar, yeni bir Isaac bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bir dakika, bu tuşa basmıyorduk. Başka bir de şuna basıyorduk. Şimdi bugün geçen yapmaya çalıştığım şeyin aynısını yapacağım. Abi bir baktım, aradan 18 milyon yıl geçmiş. Hani dedim birkaç bölüm atacağız falan filan. Hayırdır yani, hani nerede? Nerede diyorsan işte burada. Şimdi gene Isaac oynamayı unuttuğum için hemen bir kendimi ayarlamam lazım. Bu oyun nasıl oynanılıyordu? Bu karakter neydi falan derken hani hepsi gidiyor. Hepsi bir şekilde kayboluyor. Ama gene başladık. Şimdi sıkıntımız var bugün. Bugünkü en büyük sıkıntımız şu. Sen de duymuşsundur. Steam artık Türkiye'den çekiliyor aslında bir nebze. Şu parayı alayım. Alamadım. Steam çekiliyor Türkiye'den. Artık Steam dolara dönüyormuş. Bizim gözümüz tabii ki yaşlı. Yani hani sıkıntı çok büyük. Yani bir keyfim abi şöyle, yani hani bir keyfimiz vardı. O keyfimizi de aldılar değil mi? Her gün her gün bir şey daha kötüye gidiyor. Ya bilmiyorum, sana öyle bunu daha önce konuştum mu? Daha önce konuşmuş olabilirim bunu ama yani her geçen gün bilmiyorum fark ettin mi? Bir şey durmadan kötüye gidiyor abi. Hiç iyi bir haber alabiliyor musun yani? Benim en son iyi aldım. Ha şöyle, air fryer diye bir şey aldım, biliyorsundur. Herkes air fryer, air fryer. Bütün hanımlar air fryer diye. Ooh baby. Of course. Tabii ki. Hiç acımaz. Hasar, bir dakika. Hasar veren her şey bizim için müthiş. Şimdi burada hapı almak istemiyorum. Neyse yani en son bir air fryer aldım. Dedim bu air fryer denilen şey fena değilmiş. Yani hani sana söyleyebileceğim yegane şey bu. Şimdi bir önceki bölümde ucuna kadar gelip saçma sapan bir şekilde ölmüştük hatırlarsan. Tabii ki bu sefer aynı şeyi yapacak mıyız bilmiyorum. Göreceğiz. Şimdi bu karakterden iyi bir trinket alabilirsek bakalım. Çok kötü hasar ama bunu alacağım çünkü HP veriyor ama HP'sinde değilim, luck up'tayım. Şimdi en son epeydir Isaac'te şunu yapmadık. Ne yapmadık hemen söylüyorum. Yeni son eklentiyle beraber çıkan hani bir sürü olay vardı. Onların hiçbirini oynamadık değil mi? Yani hani nasıl olacak bilemiyorum. Bu hapı tamam. O aslında birazcık hani herkes Isaac'i şu anda ne için izler? Onlar için izler ve ben onların hiçbirini oynamıyorum abi. Tamamıyla rutine bağlamış durumdayız. Bu kötü bir şey. Yani bu Isaac'i ben şu anda rutine bağlamış durumdayım. Bu iyi bir durum değil. Yani bu konuda hemen anlaşalım. Bunu buradan patlatacağım. Yalnız bu işe yaramayabilir. Neyse ki yaradı.
Yani şöyle işte bir Isaac, iki Isaac çekip bırakıyorum. Halbuki böyle zorlamamız lazım değil mi? Yani hani dertlerimizden biri kanalı büyütmekse ya mesela şey bakma arada çok şey alıyorum. Hani Discord aç, işte şunu yap, bunu yap. Niye açmıyorsun? Yani Discord açsana falan diyor insanlar.
Bing bang.
O noktaya gelmedim diyorum ben de. Abi benim için şu anda hani olayım çok belli. Yalnız bu sefer çok iyi kuruşlar çıkardık değil mi? Müthiş oldu. Burası bizim için çok iyi oldu. İki tane tamam. Gene dükkana gireceğiz. Zınk, zınk. Evet, şurayı hemen bir öğrenelim ne var. Uuu, bir de bomba aldık, süper. Küçük Steven'ı istemem. Bak mesela eskiden alırdım falan o şeyi, eşyayı, oyu buyu. Artık almıyorum abi. Dediğim gibi rutine bağladık. Bu iyi bir şey değil. Büyümek için bunları yapmamak lazım. Yani aslında benim seni dinlemem lazım. Hani Discord aç, onu yap, bunu yap diyorsun ya, onların hepsini yapmak lazım aslında. Ama ya benim bir hem o hem de o. Yani hem hiçbir şey yapmayayım hem de herkes beni izlesin istiyorum. Hele bu ekonomide ve bu dünyada çok zor tabii ki, <laughs> öyle bir şey yok yani. <laughs> Hani o iş kötü hasar. Ölme ölme, o diyor ölme, güzel. Yani bu böyle au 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 au. Yani bu öyle olacak bir şey değil. Yani hayırdır sen kendini ne zannediyorsun demezler mi adama? Şunu alacağız abi. Black Candle'ı da alacağız. Bizim için çok yararlı olacak. Bu Diplopia mıydı? Ne olduğunu hatır... Ha, People, tamam. Ya buna da okeyim. Hepsine okeyim. Hatta şunu bak, o kadar da kendime güveniyorum. Bunu bile yapacağım. Daha fazla bomba almayacağım. Ben gidiyorum abi. Hap nedir? Hap'a bakalım. Süper.
Ne oldu? İbrahim abi İbrahim mi oldu?
Hayırdır? Güzel, güzel, güzel. Oyun bize Edmund aldı ama Edmund şu anda Edmund veriyor şu anda. Güzel güzel. Sağ olsun bize birazcık acıdı. Herhalde bir önceki bölümde mahvolduğumu gördü. Dedi ben bu kardeşimize birazcık yardımcı olayım. Şunu açacağız artık. Ya burada hani gizli oda yok çünkü I Can See Forever'ımız var ama bir bombayı epeyce paraya değiştirdik. Ya benim için sıkıntı yok.
Biz buna POG diyoruz.
Tabii ki. İkinci gizli odayı bulamadım ama uğraşmayacağım açıkçası. Ben gidiyorum. Bu arkadaşı hemen bitirelim. Hiç kendimizi zorlamayalım. Aslında keşke... Yoruldun mu? Tamam. Ah.
Bu ikili atlıyor değil mi? Evet, güzel. Hoşça kal. Baby. Şimdi bunu almayacağız çünkü üçüncü bir para kazanma şansımız yok. Ben gene melek odası için kasacağım. Melek odası güzel
Hey yo!
diyeceğiz. Melek odasını görünce diyeceğiz tabii ki. Yeni eğlencem şu anda bu tarz ses efektleri oluşturmak. Yemin ediyorum bütün şeyim o olacak yani. Hani kanal ona dönecek. Neyse biz ne diyorduk ha? Steam'den bahsediyorduk. Oradan hani şimdi her şey kötüye gidiyor dedim ya abi. Abi hiçbir şey iyiye gitmiyor ya. Yani hani her şey durmadan daha zor ve daha acımasız bir hale geliyor. Ama bu bir tek Türkiye'de değil, onu da sana söyleyeyim. Yani hani dikkat et, her yerde böyle bir sıkıntı var. Bilmiyorum, belki hani aklında bu değil senin şey yapma sebebin. Hani Isaac'i bunun için izlemiyor olabilirsin. Ama arada biraz düşünmek lazım. Ya biz burada hasar almıyoruz yalnız, onu söyleyeyim. Bak bu da bir ses efekti. Biz burada hasar almıyoruz. Ama bunu nasıl söyleyeceksin? Biz burada hasar almıyoruz falan, böyle çok havalı. Güzel. Au. Yalnız nasıl? Ya kendi en büyük düşmanım gene kendim, değil mi? Ya açık ve net abi. Neyse yani işte bu durum canımı sıkıyor epeyce. M'yi alacağım. M akreb. Akreb. Hematemesis tamam. Ya bu durumu biraz çözmemiz lazım. Neyi çözeceğiz diyorsan ya bu kötü haber olayını çözmek istiyorum. Yalnız acayip bir şeydeyiz, haritadayız. Yani artık biraz güzel haberler alayım. Mesela şimdi en son bir baktım. 599 abone var. Abi hani diyorsun ya hani şey yapalım, Discord açalım falan. Valla söz Discord açacağım ama 1000 abone olmamız lazım. Tamam, 1000 abone olursak Discord'u açacağım bak. Demedi deme. Sub goal verdim. Yani hani yapmamız gereken nokta odur. 1000'e ulaşırsak Discord'u açıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Öbür türlü yani hani zaten 1000 abone olunca da bir şey olacağından değil de en azından iyi bir sayı. %40'ını daha doldurmamız lazım. Yani yarı yarıya bir doldurmuşuz gibi. Arkadaşına söyle, ona söyle, buna söyle. Hani de ki böyle bir adam var, izle, dinle falan de. Bakalım belki sever, belki sevmez. Şu iyiydi ya, öyle hatırlıyorum. Tears Up'mış. Hani aklımda öyle kalmış, doğru kalmış. Güzel güzel güzel. Bunlar hep güzel şeyler. Ya dediğim gibi hani yayın açayım, onu yapayım falan. Yayın çok benlik değil gibi ama en azından şimdilik. Hani dersen ki aboneler arttı, şey oldu, açarız abi. Çünkü hani dediğim gibi arada gördüm hani Çok şey var. Söyle adını. Ya bir destek var, eyvallah. Ama biz burada küçük bir de şeyi de seviyorum ya. Hani böyle herkes yok ya burada. Ya bir çok bilinmiyorum ya böyle hani şey gibi. Gurme yemek gibiyim abi aslında. <laughs> Yani öyle herkes tanımıyor etmiyor. Yani herkesin sevdiği bir şey de değil böyle. İngilizce'de buna acquired taste deniliyor. Yani kazanılmış tat gibi böyle. Hani herkese hitap etmiyor falan. Onu da seviyorum bir yandan, biliyor musun? Bunu tabii ki alacağım, ben gidiyorum. Öyle bir güzellik yok mu orada ya? Bence orada bir güzellik var ama tabii bir noktada herkes daha fazla büyümek istiyor. Yani benim derdim de kanalın büyümesi. Ki bir ilerleme hissedeyim. Ya mesela bugün de az önce oturuyordum. Dedim ki oh, dedim ben hayırdır yani hani niye burası tehlikeli, bir dakika. Ben niye dedim video çekmiyorum. Yalnız bir şey yapacağım şimdi, sana göstereceğim. Dur. Önce bu zor bölümden... Dur dur, bu iş daha değil. Bir dakika. Hasarı alacağız ama daha değil. Bir sakin olalım. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Hemen göreceğiz. İyi ki bu Justice kartı var. Dediğim gibi yapmak istediğimi yapamıyorum tırsmaktan. Ha, tamam. Okey. Uuu, çok korkutucu. Tamam. Beni bir bırak. Ben bir gideyim. Bir dakika. Şimdi bu korkuyorum. İstediğim olmazsa yapmayı düşünmüyorum ama buraya giresim geldi. Booster Pack. Justice tamam. Abi bunu yaparım ya şimdi. Booster Pack zaten tam bizlik bir şey. Anlatacağım. Bu bölümün sonunda gene göreceğiz. Two of Clubs güzel. Bombayı bırak. Boom. Bu arkadaşı hiç sevmediğim için tamam, iki tane daha bomba alalım. Güzel güzel güzel. Ver, ver, ver. Sen de bir bombaya. Senin için çok sağlıklı abi. Bombayı ye. Hayır. Çok güzel. High Priestess, Hierophant güzel. Speed Up olur. Judgment. Judgment'ı daha kullanmayacağız. Ace of Hearts'ı da kullan... Çok fazla olayımız var burada düşünmemiz gereken. O yüzden onları bir süre tutacağız. Hatta belki buraya bir daha geri dönmeyeceğim, sana öyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle öyle olacak zaten. Burada bir şey var. Ulaşamıyorum. Uuu, güzel güzel kuruşu kaçırdık. Olsun, sıkıntı yok. Şu anda iyi gidiyoruz. Daha fazla dolaşmayacağım burada. Ben hemen melek odası kasacağım. İşte dediğim gibi oturuyordum. Dedim ya niye hani bir video çekmiyoruz? Hani çünkü abi video çekeceğim diyorum. Sonra bir bakıyorum 19 gün geçmiş falan. Yani hani böyle acayip bir şey. Bunu almasam da olurdu ama neyse.
İşe bak ya. Tam aradığımız şeyler öbür taraftaymış. Şimdi audio gene koştur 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 koştur. Neyse ki bir speed up aldık, hızlanıyoruz. Neyse, ne diyordum? Yani mesela şimdi düşünsene, Steam dolara geçiyor. Abi bitti yani. Hani Türkiye'de Steam diye bir şey kalmadı. Sana açık ve net söyleyebilirim bunu. Yani hani Türkiye'de korsan gene coşacak ve hani kim sana korsan kullanma diyebilir ki? Şimdi Steam'in sahibi Gabe Newell'ın Steam ilk kurulduğunda söylediği bir söz vardı. Şunu söylemişti. Biz korsan oyunun bir şey olmadığını gördük. Para değil de neydi ya? Tüh, güzel bir şey yok. Aslında şurada D4 var ama D4'ü kullanmak istemiyorum. Bar of Soap şu zannediyorum. Tears Up. Tamam, süper. Bir para, evet şöyle diyordu. Gabe şöyle demişti. İlk Steam çıktığında biz korsan oyunun bir para problemi değil, ulaşılabilirlik problemi olduğunu gördük diyordu ve haklıydı aslında. Yani hani Steam'den önce benim oyun almam zordu. Hele orijinal oyun almam çok zordu. Ama mahvettik yalnız arkadaşı. Süper. Bunu da tabii ki alacağız. Buraya da tabii ki gireceğiz. Bunu da tabii ki alacağız. Şunu da tabii ki. Aa, seni gıcık seni. Buna da bir bomba. Vallahi çok korkuyorum. O yüzden hemen şu anda bir can kaldı mı ben acayip tırsıyorum abi. Olur. Daha fazla bombaya da hayır demem doğrusu. Ben gidiyorum. Şimdi Steam'den önce işte dediğim gibi orijinal oyuna ulaşmak çok zordu ama şimdi Gabe bence yeni, yani en azından Türkiye için yeni bir şey görecek. O da fiyatlandırma politikasının da bir noktada biraz bir şey oynadığı, hani oynadığı bir oyun var ve şimdi sen 50 liraya aldığın oyun 50 dolar oldu mu hayatta almayacaksın. Ve Türkiye'deki hani paralandırma piyasası bitirdi yani, hani en azından Steam değil artık o. Steam olmayacak. Ne olacak dersen Epic olacak. Bak gör, çünkü Epic'te yanlış hatırlamıyorsam hala TL. Ve hani o hani yegane site olacak TL ile satan. Çünkü GOG var bir de, GOG bile TL ile satmıyor. Bir bitti yani hani çok açık ve net bir şekilde bitmiş olacak. Ya işte bir güzel bir haber alalım istiyorum ya. Niye hiç güzel haber alamıyoruz? Yani bilmiyorum, can sıkıcı. Yalnız acayip bir şans var şu anda bende. Şey alsam şansla... Oh.
Çok gıcık bir ölüm oldu ya. Çok gıcık bir ölüm oldu. Ah ah ah. Nasıl? Bütün ya bir anda işte bak bu olur. Hayır demem. Çok da iyi gidiyorduk. Neyse. Bir daha başlıyoruz. <clears throat> Of, ne kadar yavaş ateş ediyorum. Abi işte Tainted Keeper'ın böyle bir sıkıntısı var. Bir anda gidebiliyorsun. Hiç de haberin olmuyor yani. Ne olduğu. Konsantrasyonum mu dağıldı? Olabilir. Konsantre bozukluğu yaşıyor olabilirim. Portakal konsantresi. Resmen kendimizi mahvettik. Burada ne var? İşimize yaramıyor. Biz gideceğiz ama şunu da alalım tabii ki. Ya hani mesela orijinal bir şey alayım diyorsun abi. Hani ne olursa olsun. Her şey ya o kadar çok para ediyor ki. Kendin bir şey kazanıyorsun. Kazandığının hani kazandığının değeri yok. Yani senin yaptığın işin değeri yok aslında. Bence can sıkıcı olan o abi. Hani yaptığın işin değeri olmalı. Hani kendini değerli hissetmiyorsun. Ha orada biraz yan abi. Biraz daha yanabilirsin bence. Şöyle şu tarafa doğru gelirsen. Haydi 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 haydi. Ha bak ne güzel kendi kendine gidiyorsun. Aslında bombam da var. Bu arkadaşı patlatabilirdim ama patlatmadım. Uzaklaşma. Şimdi hani okuldasındır, odur budur. Daha durum başına gelmedi ama ileride göreceksin. Yani hani yaptığın işin karşılığı çok düşük. Şu anda en azından öyle bir sıkıntımız var. Süper. Ve bu iyi bir şey değil. Çünkü dediğim gibi hani hiçbir hobiyi istediğin gibi üretemiyorsun, kullanamıyorsun, yapamıyorsun. Şimdi bu da birazcık can sıkıyor açıkçası. O yüzden benim bu YouTube kariyerim artık patlamalı abi. Hemen söyleyeyim. Lütfen abone olalım. İzlemiyorsak beni. Abone olmadan izliyorsak abone olabiliriz. Senin açından hiçbir şey yok. Sana hiçbir negatifi yok yani, öyle söyleyeyim. Ki sonra ben de Discord açayım, onu yapayım, bunu yapayım. Artık işi buralara kadar getirdik. Durum sıkıntılı. Audio'ya destek olalım. <laughs> Dedeye sahip çıkalım. Yalnız başına yatıyor dede. Öyle bir şey vardı. Bak onu da ses efekti olarak koyalım.
Şimdi son bölümde bir spoiler vermiştim. O spoiler'ı gene vereceğim. Birkaç kişi bildi gibi ama tam da bilemedi. Çünkü ya aslında daha önce de demiştim. İlk 151 Pokemon'un şeyini yapacaktım. Sıralamasını. Hatta iki kere yaptım, sana öyle söyleyeyim. Teknolojiyi alacağız abi. Hiç hiç sekmez. Hatta şunu da alacağız. Onu almayacağız. Uuu, uuu baby. Uuu baby. Uuu, uuu, uuu. Hayır, bu değil. Bu değil. Hayır, bu da değil.
Biz buna
Hayır, hayır.
Lezzetli çipet.
Hah, tamam, şimdi oldu.
Lezzetli çipet.
İşin özü bu. Şu anda o noktaya geldik. Bana bir şey verebilecek. Ya çok tırsıyorum be abi. Şimdi o boss odasına gireceğiz, sonra zınk diye öleceğiz. Bak demedi deme. Başımıza gelecek. O yüzden şimdilik şunu yapacağım. Az önceki ateşten niye iki tane mavi sinek çıktı? Çünkü Petrified Poop var. Bir dakika, hapşıracağım. Böyle bir ses oldu. Şimdi bu arkadaştan hemen bir kurtulalım. Oo, çok kötü hasar. Çok manasız bir hasar. Nasıl şurada öldüm? İnan ben de bilmiyorum. Neyse, bugün küçük bir bölüm olsun. Bu kadarlıkla bitirelim. Aslında çok kısa oldu ama bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Belki kafama eser şimdi hemen bir tane daha çekerim ama bunu bitirelim. Yeni bir spoiler veriyorum. Şöyle yeni bir spoiler veriyorum. Hadi bakalım, bu seferki iyi bir spoiler oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.